Evet, Son Söz Televizyon yayınına hoş geldiniz. Arda Hanım merhabalar.
Günaydın, iyi günler, merhaba.
Evet, konuğumuz Sayın Arda Ateş, Doktor Arda Ateş. Kendisi hem eğitimci, aynı zamanda Doğru Parti İstanbul İl Başkanı. Arda Hanım'la bugün e, tabii siyasi gelişmeleri de ele alacağız ama ben e, önce eğitimle başlamak istiyorum. Arda Hanım, e, sizinle daha önce eğitimle ilgili konuşmak istemiştik, e, bu konuları ele almak istemiştik.
Hı hı. Evet.
E, Türkiye'de tabii bir eğitimde bir gerileme ya da yozlaşma diyelim, e, bu tip sıkıntılar var. E, şimdi yeni eğitim öğretim e, dönemi de başladı.
Evet.
E, şimdi e, tabii e, ben önce kısa bir hani eğitimle ilgili gelişmelerle ilgili kısa bir özet yapmak istiyorum. Sonra sözü e, size bırakmak istiyorum. Şimdi tabii bu eğitime, eğitimle, eğitimde e, işte özellikle bu ÇEDES ile ilgili faaliyetler, işte e, okullara imam atanması tartışmaları var anayasaya aykırı olarak.
Teşekkür ederim.
E, onun dışında işte e, geçen biz de haber yaptık. Mesela bu e, Ensar Vakfı'nda kırk beş çocuğa tecavüzün olduğu dönemde İl Milli Eğitim Müdürü olan kişi e, Urfa'ya atanıyor. Urfa'da e, Emine Gizem Çetiner isimli e, bir kadın tek başına e, eğitimci olarak buna karşı çıkıyor. Urfa için adalet nöbetleri yapıyor. E, bu kişi oradan oraya, oradan oraya atanıyor. İşte Kahramanmaraş'a atanıyor, orada istenmiyor, oradan Urfa'ya atanıyor. Yani korkunç e, durumlar e, yaşanıyor. E, kesinlikle e, öğrenci odaklı hiçbir şey yok, eğitim odaklı hiçbir şey yok. İşte Cuma günü tatil olma meselesi var ama bunların amacı tabii ki eğitimle ilgili falan değil. Bu tamamıyla dini gerekçelerle olsa gerek. Çünkü okullara imam atanması da onun göstergesi. E siz bu konuları nasıl değerlendiriyorsunuz bir eğitimci olarak öncelikle? Tabii çözüm yollarına geleceğiz.
Evet. Evet. Ee, Ayça Hanım, şimdi şöyle bir e, gerçek ve şöyle bir süreç var. Ee, yıllardır, sadece bu iktidar değil, e, yıllardır Türk eğitim sistemiyle ilgili, yani işte nasıl diyelim, bunun tarihçesine bakarsak, işte Hasan Ali Yücel'den alalım mesela. Hasan Ali Yücel'den bu zamana kadar, yani Atatürk'ün vefatından beri Türk eğitim sistemi sürekli e, baltalanıyor diyelim. Yani sürekli önüne bir takım eğitimin, Türk, e, Türk gençliğinin, Türk gelecek nesillerinin gelişmemesi için her türlü e, baltalama e, çalışması yapılıyor. Artık bugüne geldiğimizde e, durum gerçekten çok vahim e, ve artık e, bu da hani size daha önce bahsettiğim gibi, biliyorsunuz ben e, bir şeyler çok böyle vahim hale <laughs> geldiği zaman hep bunu böyle bir terör diye nitelendiriyorum ya. Geçen programımızda da biliyorsunuz işte bu göç sorununu artık bir teröre dönüştüğünü ifade etmiştim. E, eğitimde de şimdi aynı şey e, önümüze serilmek üzere. Yani eğitimde de bir terör söz konusu. Bakın size daha birkaç gün önce, birkaç gün önce Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in eli ile ve yine anayasamıza aykırı olmak üzere sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede liseleri, liseleri, lise eğitimini berhava eden yeni bir yönetmelik yayınlandı. Bu yeni yönetmelikte e, artık liselerde kalma olmayacak, birçok ders e, seçmeli hale gelecek e, ve e, eğitim alan kişilerin, yani öğretmen meslek kanunu için kurulan e, eğitim fakülteleri kapatılacak. Yani eğitim fakültelerinin kapatılması ne demek? Ee, öğretmen meslek kanununa göre, ki zaten bu buna aykırı, yani kanuna aykırı bir iş. Bu okullar kapandığı zaman eğitim fakülteleri, o zaman demek ki özel yerlerde, özel vakıflarda e, bir takım e, düzmece düzenlenmiş belgelerle herkes eğitimci olma hakkına sahip olacak. O da o belgeleri alacak, getirecek. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı e, resmi gazetede bunun serbest olacağını yayınlıyor. O da gidecek istediği yerde eğitimci statüsünde eğitim verecek. Bir kere öğretmenin öğretmen yetiştirme noktasında kanunlarımızla ilgili birçok e, sakınca doğuyor bu şeyle ilgili. Onun ben size şeyini de söyleyeyim bakın. E, sekiz Eylül iki bin yirmi üç resmi gazetede yayınlanan yeni yönetmelik. E, ve zaten iki bin dört yılından beri yani değiştirilen seçmeli ders sistemi. Şimdi şöyle bir şey, yani öğrenci matematik, fen bilimleri dersini seçmeli yapacak. E, isterse almayacak, almama zorunlu olacak. Yani zorunlu olmayacak. E, dersten kalmak diye bir şey kalmayacak. E, sadece bunu sosyal sorumluluk altında yürütecekler.
Evet.
E, zorunlu dersleri, ana seçmeli dersleri için tasnifler yapacaklar. Bu ayrıca bir konu. Yani eğitimin seçmeli hale dönüşmesi ve e, öğretmenlerin yetiştiği meslek okullarının, eğitim fakültelerinin kapatılması, bu korkunç bir şey. Bu resmen resmi gazetede yayınlandı. Bir resmi değişim öncelikle bu. Ama e, Ayça Hanım, resmi gazeteyi kim okuyor? Bizim içimizden kimler bunu takip ediyor? Diğer yandan bu sabah duydum, uzman eğitimciler, yani işte mesela fen dersleri eğitimi veren ya da başka uzmanlar on bin tane atama bekliyor. E bu, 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 bu atamalar gerçekleşmiyor.
Hmm, evet.
Yani bununla ilgili çok büyük sıkıntı var. İkinci, son yani son gündem, dün ve bugün duyduğum, yeni öğretim yılı başladı, yeni akademik yıl başladı. Bu yeni akademik yılda Antakya'nın Narlıca mahallesinde bir ortaokulda, düşünebiliyor musunuz? Bir öğrenci bir sınıfa, yani okula kayıt oluyor, beşinci sınıf öğrencisi. Girdiği sınıf otuz sekiz kişi. Bu otuz sekiz kişinin içinde otuz beş kişi Suriyeli, sığınmacı. Üç tane Türk var. Bir de böyle bir Evet, öğrencilerimizin e, sınıf şey yapılması, asimile edilmesi gibi bir durum var.
O noktaya gelmiş. <laughs>
Yani bu şuna dönüştü. Yani e, bunu ben yine bir terör olarak nitelendireceğim. Terör olarak, yani eğitimde de, sağlıkta da vesaire ülkemizin her noktasında bir terör esiyor. Bu eğitimde de aynı şekilde. Yani eskiden hatırlarsanız benim zamanımda, belki sizin zamanınızda da öyleydi. Din, ahlak dersleri seçmeliydi.
Evet.
Şimdi e, yani İmam Hatip,
Evet. Ee, biz de derse katılmıştı ama bin dokuz yüz seksen sonrasında din kültürü ve ahlak bilgisi, yani sınav oluyorduk.
evet, evet bu bakın ben e, özür dilerim sözünüzü kestim.
Ee, ama ders vardı.
E, ben yurt dışında e, babamın görevi sebebiyle gimnazyumda, Almanya'da gimnazyumda okudum ve yani Almanların okuduğu bir okulda okudum, gimnazyumda. Orada bile yine bu yani Hristiyanlıkla işte kendi dinleriyle verilen eğitim seçmeli. Bugün hala öyle. Sonra bir imamın, Diyanet'ten yetişmiş, İmam Hatip'ten yetişmiş bir hocanın e, ya da Diyanet e, mensubunun e, okulda eğitim vermekle ilgili nasıl bir e, durumu olabilir? Biz Eğitim Bilimleri Fakültesi mezunuyuz. Bunun için formasyon yapıyoruz.
Hı hı.
Formasyon dersi yapıyoruz. Yani bugün sizin eğitim fakültesinden formasyon belgeniz olmadığı takdirde siz bir yerde eğitmenlik yapamazsınız.
Evet.
Bir imam bir okulda nasıl e, eğitmenlik yapabilir? Yani Ayça Hanım, neresinden tutulacak bu? Tutulacak hiçbir şey yok. Yani bunun amacı nedir? Bunun amacı nedir? Türk eğitim sistemini mümkün olduğu kadar baltalamak, insanların e, eğitim almaması için, düzgün eğitim almaması için e, her şeyi parçalamak. Bakın size bu sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde e, resmi gazetede yayınlanan e, yeni yönergeye göre e, şeyi okuyorum. E, eğitim uzmanlarının bir yorumunu okuyorum. Bakın dersler zorunlu ve seçmeli dersler diye parçalandıktan sonra herkes kendi dersi içinde de ayrıca defalarca parçalanarak seçmeli ders sayısının arttırılarak çocukların aynı sınıfta okutulmamasını içeren bir sisteme giriyoruz. Yani düşünün, bir sınıf diyelim ki otuz kişi, otuz beş kişi, bu sınıfın içinde zaten herkes seçmeli ders alacak. Bu seçmeli dersin içinde bir daha seçmeli ders olacak. Yani bu seçmeli derslerin içine matematik, fen, yabancı dilleri koymayı düşünüyorlar. Esas bilimsel dersleri. Ayça Hanım, bu çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Zaten e, eğitim sistemi, öğrenci bunu hani e, genç genç nesil olduğu için ya da böyle ergen nesil olduğu için belki e, kafasına göre seçecek ve sınıfların içinde seçmeli dersler noktasında büyük bir karmaşa yazı yaşanacak.
Karmaşa, evet evet. Korkunç bir karmaşa.
Evet, peki o zaman bir öğrenci hangi kategoride liseyi bitirecek?
Yani o gidecek A seçmeli dersini alacak, öbürü B seçmeli dersini alacak. Peki buradan nasıl mezun olacak? Yani hangi kategoride mezun olacak? Üstelik sınıfta kal Evet ve sınıfta kalmayı da e, kaldırıyorlar.
E, kafası karışmış olarak mezun olabilir. Evet.
Yani resmen feodal bir sisteme doğru, bir Afganistan'a doğru e, bu işi yönlendirme meselesi var. Ayrıca küresel politikalarda bu e, Amerikancı sistem veya İmam Hatipli, yani Amerikancı sistemin bu İmam Hatip'i destekleyen tarafı demek istiyorum.
Hı hı.
E, bu, bu hale getirecek. Yani bu şu demek, bakın özetle şu demek. Ortaokul ve lise eğitimin eğitiminin Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kanuna ve anayasaya aykırı olarak parçalanması demek e, Ayça Hanım. Bunu bu parça, parçalanma demek.
Evet.
Fakat benim şurada bir tek bir e, şeyim var. Şimdi bu vakıf e, okulları var biliyorsunuz. Bir de devlet okulları var. Mesela İstanbul, İstanbul Erkek Lisesi gibi, Alman Lisesi gibi bunların hepsi devlet okulları.
Evet. Hı hı. Hı
Yani Alman Lisesi özerk bir okul ama İstanbul Erkek Lisesi vakıf lisesi, şey devlet okulu.
hı.
Ya bu devlet okulunda bunu böyle ayrıştırırlarsa zaten çoğu okul İmam Hatip'e dönüştü biliyorsunuz. Yani bu parçalanmanın da parçalanmanın da parçalanması. Yani parçalanmanın üç defa parçalanması anlamına geliyor.
Hı hı.
Ayça Hanım özetle, özetle bakın yani çok açık ve net kıymetli Atatürk'ün vefatından itibaren maalesef İnönü'nün bin dokuz yüz kırklı yıllarda köy enstitülerinin kapatılmasıyla itibariyle bu karşı devrim başlamıştır.
Evet. Hı.
iki bin yılından, iki bin iki iki bin üç yılından da iktidarın bu eğitime karşı tutumu, Türkçe eğitim vesaire, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sisteminin sürekli değiştirilmesiyle ilgili de bu parçalanma, yani parçala böl ayır, parçala böl ayır yok et e, sistemi devam etmektedir. E, bu size şöyle söyleyeyim, özellikle bu sekiz Eylül iki bin yirmi üç resmi gazetede yayınlanan bu yeni kanun, yeni yönetmelikle ilgili birçok kişinin ya haberi yok, ya işte ilgilenmiyor ya da duymuyor yani. Ama ben bunu sizin vasıtanızla duyurmak istiyorum.
Şimdi evet. Şimdi şöyle Arda Hanım, e, o sizin dediğiniz bu liselerde herhalde kalma engelleniyor ama çok öncesinden ortaokulda sınıfta kalma yasaklanmıştı. E, ben de o zaman e, evet öğretmenlik, yani ücretli öğretmenlik yap, yapmıştım.
Evet.
Şöyle bir sistem olmuştu. Yani bundan bir sekiz on yıl öncesine kadar gidebiliriz.
Ortaokulda çocuk disiplin yönetmeliğinden de muaftı. Yani o çocuk öğretmen dövüyor, öğretmen bıçaklıyor. Bugün tabii öğretmenlerin şeyleri, şiddetleri konuşuyor ama asıl önemli olan çocuk hiçbir şekilde disiplinden muaf olduğu için, yani disiplin yönetmeliği uygulanmadığı için sekizinci sınıfa kadar yedinci sekizinci sınıftaki çocuklarda e, şey hem sınıfta kalma yoktu. Bu uygulamaya konmuştu, bırakmayacaksınız deniyordu. Belki resmi olarak tam oturtulmamıştı ama e, şöyle deniyordu, geliyordu işte bu çocuk geçirilecek. Müdür öğretmenlere talimat vermeye çalışıyordu. Özel okullarda zaten bu baskı yapılıyordu. E, yani arka planda bunların hepsi geçirildi. En son böyle bir şey de çıkmış sanıyorum yönetmelik. Yani bırakılmayacak ve hiçbir e, çocuk bırakılmamıştı. Ben bir sene gittiğimi hatırlıyorum. Hiçbir çocuk bırakılmamıştı. Yani iki ile de olsa geçiyordu.
Evet.
O ortaokul boyutu.
Evet.
Şimdi liseye de gelmiş olabilir e, e, veya uygulan, ama buna itirazlar, işte eğitim senin eğitim eğitim işin falan itirazları var. Şeye de itirazları var zaten, imam atanmasına vesaire. E şimdi e, atanacak kişiler şunlar. E, şey veriyorlar çocuklara. Bilmem ne ne dersi, işte bilmem ne değerler dersi. Değerler dersini kim verecek? İşte eğitimci öğretmen, sizin dediğiniz formasyon olmuş öğretmen değil, imam, vaiz e, vesaire, işte Kur'an okutucu isimleri attı.
Tabii.
Bunlar kendi kadrolarını okula sokup sanıyorum maaşa bağlayacaklar ve bunlara da işte eğitim değerleri veriyor falan diyecekler. E, benim tahminim o şekilde.
Evet.
Orada bir şey zaten eğitim bakmış iyicene e, dediğiniz gibi bir parçalanma e, yaratacak. Ama bu hiçbir şekilde çocuğu önceleyen bir şey değil. Şimdi ben e, şuna gelmek istiyorum. E, bu çoklu zeka kuramı diye bir şey ortaya atılmıştı biliyorsunuz. Bunu ortaya atan kişi Howard Gardner. Ben de bugün tekrardan baktım. Hep kafamdaydı bu zaten. Bunu ben o dönemde çok incelemiştim ama e, şey e, bu çocukları yeteneklerine göre e, geliştirmeyi hedefleyen bir şey ama asıl şeyi ortaya koyuyor bu psikolog. E, yani insanların tek bir şeyde yeteneği değil de değişik yetenekleri vardır. Örneğin müzikte, sporda, işte e, ne bileyim sosyal alanda o yeteneği olan vardır, sözel alanda vardır, sayısal alanda vardır. Bunu öncelemiyor bizim eğitim sistemimiz. Ve sizin dediğiniz o şey geldiği zaman çocuğun bırakın bunu öncelemesine paramparça olacak. Zaten eğitim sistemi de yani çok az bir şeyler kalmıştır. Eğitimciler bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tamamıyla parçalanma olacak.
Evet. Ee, Ayça Hanım, bakın burada sizin dediğiniz o sınıfta kalma meselesi şöyle, yani büt diyor.
Yani hiçbir şey kalmayacak.
Bugün benim şimdi ben şöyle bende yaklaşık yirmi beş otuz tane öğrenci var. Ee, yani hem vakıf lisesinden öğrenciler var, üniversiteden öğrenciler var. Ben özel dersler de veriyorum. Öğrenciler şöyle söylüyorlar, bakın büte kalmak, büt. Büt nedir? Bütünlemeye kalmak.
Evet.
Yani öğrenci işte bütünlemeye kalıyor. Hocam diyor büte kaldım diyor, işte bütünleme. Yani öyle de böyle de bir şekilde hani bütünlemede bu dersi veriyor. Sınıfta kalma meselesi yok. Ama bugün, bugünkü konjüktürü değerlendirecek olursak iki tane çok kritik ve gerçekten dediğim gibi eğitim noktasında teröre dönüşen, dönüşmüş olan İki konu var. Bunun bir tanesi eğitim fakültelerinin kapanacak olma ihtimali. Yani eğitim fakülteleri, o korkunç bir şey.
Hı, o daha beter tabii. O daha beter.
Bakın ben program, evet ben programdan sonra size bu yasayı, kanunun şeyini atacağım.
E, kim verecek dersi o zaman? Hı hı.
E, siz kanunu lütfen okuyun. Yani resmi gazetede yayınlanan bu bildirgeyi okuyun. Eğitim fakültelerinin kapanması. Eğitim fakültelerinin kapanması dediğim noktaya geliyor. Yani peki yetişecek öğretmen nerede? Bu formasyonu, bu belgeyi nerede toplayacak? Bir kere bunun ucu açık. Yani herhangi bir belge getiren e, o zaman öğretmenlik yapacak. Yani bunun akıbeti çok açık.
Hı, evet.
Diğer taraftan, diğer taraftan bunu açık liseye döndürme çabası, açık liseye döndürme. Yani bunu işte Amerikancı sistem, işte güya efendim öğrenci yeteneğine göre seçsin vesaire. Yani ortaokuldaki, lisedeki bir öğrencinin ne kadar bilinçli olabilir? Bunu açık liseye çevirmek demek yine bu size dediğim parçala böl noktasına geliyor. Yani peki dediğim gibi sonuçta öğrenci hangi kategoride nasıl mezun olacak? Bu yönetme...
Açık lise özellikle pandemiden sonra tartışılmaya başlandı. Amerika'da da tartışılmaya başlanmıştı ama ben o ara bakmıştım. Yani böyle bir tartışma yürüyor. Şöyle e, günümüzde eğitim sistemi güncellenmeli ama tabii bilimsel amaçlarla, bu, bunların kafasındaki amaçla değil. Yani öğrencilerin bir bölümü uzaktan eğitime gidebilir.
Evet.
Çünkü e, farklı tipte öğrenciler var. Örneğin hiperaktif e, öğrenciler var. Spora daha çok gitmesi lazım. Belki görsel derse daha, ama bunlar bilimsel bir kafayla tartışılır eğitimciler tarafından.
Evet.
Şimdi bunların amacı kız çocuklarını okula göndermemek. Amaç farklı burada. Yani uzaktan eğitim bugün tartışılabilir, güncellenebilir.
Evet.
Okuldaki ders saatleri tartışılabilir. Çünkü yüz elli yıllık dünyada bir sistem olduğu söyleniyor ve bu günümüzün teknolojisine uymadığı söyleniyor. Bu dünyada tartışılıyor. Ama bu şekilde değil.
Evet.
Bu imamların okula gidilmesi, e, gitmesi, görev alması ve hiçbir öğretmenlik vasfı olmadan bunu yapması. Ondan sonra da tabii tarikat yurtlarına nasıl tecavüzler olduysa e, benzer şeyi e, kafaları buraya yerleştirmeye çalışabilirler yani.
Evet, evet maalesef öyle. Yani şöyle bakın, özellikle İngiltere, Almanya, İskandinav ülkeleri eğitim konusunda muhafazakar ülkeler. Yani muhafazakar derken kastım şu: kendi milli birliklerini ulusalcı, yani ulusalcı ve tabii ki elbette dünya standartlarına, dünyanın gelişen teknolojiye de uygun eğitim sistemlerini benimsiyorlar. Yani ama şöyle bakın, Japonya var, İskandinav ülkeleri var, Almanya var, İngiltere var. Yani bunlar dünyayı takip etmiyor mu e, Ayça Hanım? Tabii ki takip ediyorlar ama Japonya'da e, mesela Kore'de de çok iyi eğitim alan gençler var. Hiçbir zaman asla kendi kültürlerinden, kültürel yapılarından ödün vermeden ama dünya standartlarını, dünya eğitim standartlarını takip öğrenci yetiştiriyorlar.
Evet, bilimsel. Hı
Yani siz hem dünya standartlarının iyi olan tarafını, iyi yanları almıyorsunuz, hem de kendi kültürünüze uygun olmayan tamamen böyle e, e, Orta Doğucu, işte e, Arap bakı, bakış açısıyla, Arapçı diyelim, yani Arap kültürüne yatkın e, işler yapmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani e, böyle olunca hem sağdan hem soldan e, dünya standartlarını da takip etmeyerek, Türkiye'nin genel e, yapısını da bakmayarak, e, incelemeyerek e, kendi kafalarına göre tamamen kanuna aykırı işler yapılıyor. Kaldı ki Ayça Hanım, Türkiye'de çok yüksek seviyede, yüksek oranda genç bir nüfus var.
Hı hı.
Ve size tekrar üzüntüyle söylemek zorundayım.
Evet.
Yani kırk tane öğrencim var diyelim. Bu kırk öğrencinin kırkı da yurt dışında akademik göç. Ee, Ayça Hanım, akademik göç.
Hı hı.
Özellikle şu anda Almanca ile ilgili çok büyük bir rağbet var. Herkes bir an önce Almancayı öğrenip, e, Almanya'nın biliyorsunuz bir kotası var şu anda, e, işte mesleki uzman alıyor, yani yetişmiş uzman alıyor ve akademisyen alıyor vesaire.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
E, yani Avrupa Birliği'ne göç arzusu iki bin sekiz doğumlu çocuklarda şu anda. Yani benim size söyleyeceğim bu. Ha, kaliteli genç nesil göç ediyor, gidiyor. Zaten bunların istediği de bu. E, burayı iyice böyle bir Afganistan tarzına, e, Arap kültürüne çevirerek bu ülkenin e, parçalanması için, yani eğitim noktasında da tabii birçok noktada parçalanıyoruz da e, eğitim noktasında parçalanması için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani burada da burada da Ayça Hanım, çok özür dilerim.
Evet.
Şimdi bakın, e, izin, yani ben sizin programınızda e, sizin programınızda
Buyurun, buyurun. Ya yok, buyurun tabii.
yani sizden aldığım destek ve güçle kendimi özgür ruhlu hissediyorum. Özgür ruhlu ne demek? Şimdi bakın, e, çok iyi eğitim eğitim uzmanları var. Bir tane bir eğitim uzmanı, size ismini paylaşacağım. E, Profesör sanırım Mahiye Morgül. Yaşı yaklaşık seksenlere varıyor Mahiye Morgül.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
E, evet, çok iyi uzmanlar var ülkemizde.
Duymuştum sanki ya. Hı hı.
Fakat bu uzmanların sesini ulusal yayın asla duyurmuyor Ayça Hanım.
Evet, evet.
Yani e, bunu dinleyen yok. Sayın Rıfat Serdaroğlu'nu dinleyen yok.
Biz dinliyoruz.
Programına kabul.
<chuckles> Ben Rıfat Bey'i sürekli dinliyorum.
Yani hayır şöyle, hayır hayır. Sizin gibi e, gazetecileri asla tenzih ediyorum. Asla bunu demek istemiyorum. Yani ulusal kanallarda Eğitimci olarak Morgül'ün e, şeyini biz dinleyemiyoruz.
Espri, espri yaptım. Hı.
Ya da işte Rıfat Serdaroğlu'nu dinleyemiyoruz. Yani ulusalcı, milli olanları hiçbirisini dinleyemiyoruz. Allah'tan ki, Allah'tan ki sosyal medya var.
Sosyal medya var, onu diyecektim ben de, evet.
Allah'tan ki sizin gibi,
Sosyal medya var. İnsanlar izliyorlar, oradan izliyorlar yani bilinçli kesim izliyor aslında. Yani bilinçli kesim tanıyor bu isimleri, ee, öne çıkan isimleri tanıyor.
sizin gibi işte
Böyle pek çok insan var.
evet, ama o, o tarafta da tabii büyük bir engel var. Böyle olunca ne çare kalıyor? İşte biz kendi hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Sizin vasıtanızla da bunları duyurmaya çalışıyoruz. Ayça Hanım bakın, ben kişisel olarak söylüyorum. Benim hiçbir şeyden korkum yok. Asla. Ya korkmuyorum yani. Yani e, ne oldu? Barış Yarkadaş işte vesaire herkes tutuklandı. Yani tutuklanmayla bu mesele çözülmez. Mesele e, halka ulaşmak zorundayız. Halkın içinde halka sesimizi duyurmak zorundayız. Ancak tehlikeli boyuta gelmiş olan maalesef halk da çok eğitimsizlik yüzünden çok cahil bir kesime dönüştü. Ve çok tepkisiz, üzerine ölü toprağa serilmiş bir kesime dönüştü. Ama her şeye rağmen e, Ayça Hanım, bütün olumsuzluklara rağmen biz sesimizi duyurmak zorundayız. Ben yemin etmişim, yemin ettim. Yani e, öğretmen olurken, hoca olurken, doktora tezimi yapıp da diplomamı alırken yemin ettim. Yani bunu, bundan dönüş yok.
Evet.
Ölsem de kalsam da devam edeceğiz. Dediğim gibi eğitim noktasında size paylaşabileceklerim işte özellikle bu dini eğitime yöneliş, liseyi parçalama, açık lise, e, efendim eğitim fakültelerin kaldırılması vesaire gibi konular çok tehlikeli.
Evet.
Bundan bütün halkımızın haberdar olması lazım. E, bu da yine dediğim gibi parçala böl meselesine gidiyor. E, diğer taraftan bu göçle ilgili özellikle deprem bölgesindeki e, sığınmacıların da sayısının artması.
Evet.
E, size örnek verdiğim Antakya'daki okulda otuz beş tane e, Suriyeli öğrenci, üç tane Türk öğrenci. Bu da ayrıca çok vahim bir konu yani. Yani biliyorsunuz çok e, Atatürk'ün şimdi kanunun veya şeyinin e, ifadesinin e, numarasını hatırlayamıyorum ama Atatürk'ün şöyle bir ifadesi var. Hiçbir şeyde, ilde, ilçede yüzde on sanıyorum, yüzde onun üzerinde sığınmacı bulunamaz. E, Ayça Hanım sesiniz gitti, sizi hiç duyamıyorum ama.
Geliyor mu?
Sesiniz, sesiniz gitti.
Şu anda geliyor mu?
Şimdi biraz daha duyuluyor, evet birazcık.
Şu anda geldi mi?
Yani çok az duyuyorum sizi, çok az. Biraz önce çok güçlüydü sesiniz, şimdi şey oldu. Benim sesim açık.
Şu anda geliyor mu ses?
Ee, Ayça Hanım, e, duyabiliyor musunuz beni? Hiç duyamıyorum sizi, hiç.
Devam edin o zaman. Var mı?
E, maalesef hiç duyamıyorum sizi. Yani çok nettir ses, fakat birden gitti. Acaba mikrofonla mı denesem? Şöyle bir mikrofonla denemeye çalışayım bir saniye. Tekrar deneyebilir misiniz? Hmm, hiç gelmiyor sesiniz.
Arayayım ben size.
Hoparlör kapalı veriyor ama bir dakika lütfen.
Hoparlörünüzü açabilirsiniz.